Masmavi3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugünkü videomda baklava hakkında merak ettiğiniz tüm soruların cevabını bulabileceksiniz. Katlama teknikleri, püf noktaları, şerbeti, açılımı hepsini tek tek belirteceğim. Buyurun hemen başlayalım. Tarifimize ilk olarak baklava hamurumuzu yoğurarak başlıyoruz. 1 yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı ılık su, hamurumuz daha yumuşak ve kendini toplasın diye, 2 tatlı kaşığı limon suyu, çok az olacak şekilde yarım veya 1 çay kaşığın ucu kadar kabartma tozu. Burada lütfen dikkat edin, çok fazla eklemeyin. Bir fiske de tuz ekliyorum ve pürüzsüz olacak şekilde karıştırıyoruz. Bu arada tüm malzeme listesini ve püf noktalarını infobox'tan da ulaşabilirsiniz. 6 çay bardağı unumuz var. Kontrollü bir şekilde bir kısmını ekliyoruz. Kaşığımızla topluyoruz. Daha sonra elimizle yoğurmaya başlayacağız. Sevgili arkadaşlar, 3-4 dakika hamurunuzu yoğurun. Un takviyesi yapmayın. Bakın çok yumuşak, köpük köpük bir hamurumuz olacak. Hemen tezgahımıza alıyoruz ve bezeleme işlemine başlıyoruz. Şöyle hamurumu kabaca bir katladım. Ortadan kesiyorum ve 14 eşit beze alıyorum. 15-16 da alabilirsiniz. Bu hiç sorun değil. Bezeye çok sabit kalmanıza gerek yok. Ne kadar büyük açabiliyorsanız o denli bezelerinizi küçültebilirsiniz. 14 bezemizi aldık. Temiz bir poşete geçiriyoruz ve en az 2 saat dinlendirelim. Varsa vaktiniz sabahtan yoğurun, öğlen açmaya başlayın. Ne kadar bekletirseniz hamurunuzu o denli başarılı bir açmanız olacak. Bunu da hemen belirtmek isterim. Şerbetimiz için 1 kilogram şeker, çeyrek limon kabuğuyla birlikte ve 1 litre artı 1 su bardağı kireçsiz suyumuzu ekliyoruz. Ocakta orta derecede 10 dakika kaynatıp soğumaya bırakabiliriz. Baklavalarımızı açmak için 1 su bardağı un, 2 su bardağı mısır nişastamızı iyice karıştıralım. Bu sadece açma işleminde kullanacağımız harcımız. Tüm malzemelerimizi hazırladık ve şimdi açma işlemine başlıyoruz. Bir tane bezemi aldım. Zaten ben oklavayla dokunduğum anda sevgili arkadaşlar hemen fark edeceksiniz. Hamurumuz o kadar güzel ki hemen kendiliğinden açılıyor zaten. Siz nasıl açtığımı izlerken ben birkaç püf noktasını da söylemek isterim. Hamurunuzu açtığınız yer, yani mutfağınızın camı, kapısı, her yer kapalı olsun. Herhangi bir cereyan, yani rüzgar akımı olmasın. Baklava hamuru çok narindir. Hemen kuruyup parçalanıp yırtılabilir. Baktınız ki çok kuru bir klima, ocağa biraz su bırakın ve kaynamaya bırakın. Önemli bir ortam yapacaktır ve siz çok çok kolay açacaksınız. Ben gerek duymadım. Mutfağımın camı kapıları kapalıydı. Hamurum da çok güzel bir şekilde açıldı.
Yaklaşık bir 90 santim çapında açtım ben. Ne kadar açabiliyorsanız açabilirsiniz. Bu da tabii işin biraz şov kısmı. Onu da yapayım dedim. <laughs> Baklavamızı tülbent gibi açtık. Ortadan bir ruletle dörde bölüyorum ve şekil verme işlemlerine başlayabiliriz. İlk şeklimiz, iki ucunu dört ucunu da ortaya topluyoruz, katlıyoruz. Cevizimizi ilave edip katlama işlemini bitiriyoruz. Birinci şeklimiz hazır. İkinci şeklimiz için özel bir oklava bu. Annem Türkiye'den almıştı bana. Çok çok ince. Onunla sarıyorum. Ucunu biraz boşlukta bırakıyoruz ki onu ortaya toplayabilelim. Bu da bülbül yuvası. Şeklimiz hazır. Üçüncü şeklimiz bildiğimiz gül formunu vereceğiz. Parmağımızın etrafında dolanıyoruz. Ortaya bir kat atıp cevizimizi ekleyip kenarlarını ortaya doğru topluyoruz. Bu da çok muntazam ve harika bir görünümlü gül baklavamız. Ve dördüncü şeklimiz. Ortadan hemen çekiverdim. Çok çok kolay. Bir de ben çok seviyorum böyle hamurla oynamayı zaten. Büyük bir zevkle yaptım. Harcımızı ekleyip katlıyoruz ve dördüncü katlama tekniğimizi de bitiriyoruz. Şu anda tüm baklavalarımız açıldı, katlandı ve bitti. Vermiş olduğum malzemeden bir büyük, iki tane de küçük tepsi baklavam çıktı. Yüzeyine gezdirmek için suyu alınmış tereyağı kullanacağım. Görmüş olduğunuz gibi bir gece önceden bir taşım kaynattım. Tereyağı dolapta beklettim. Alt kısımdaki beyazı almıyoruz. Sadece üst kısımdaki saf tereyağını ocağa alıp içerisine yarım su bardağı sıvı yağımı ekleyip sıcak yani iyice kızdırıyorum. Ve bu karışımımızı da baklavalarımızın üzerine gezdiriyoruz. Hepsinin üzerine yağını gezdirdim ve fırına gitmek için hazırlandılar. Önceden ısınmış 180 derece alt üst ayar fırında 45 dakika kadar ağır ağır içini çekişe çekişe baklavalarımızı pişmeye gönderdik. Ve 45 dakikanın sonunda çok güzel çıtır çıtır kızardılar. 5 dakika bekleyelim, bir ilk sıcağı gittikten sonra buz gibi soğuk şerbeti yüzeyine döküyoruz. Bütün baklavalarımız sunum için şu anda hazırlandılar.
Bu sade baklavam. Hiç şerbet dökmedim çünkü bu hediye gidecek. Paketleyip bunu kuzenimin düğününe götürmek için hazırlamıştım. Onu kenara aldım ama şekilleri çok güzel. Bir tepsi baklavama sade pudra şekeri serptim. Kuru baklava olarak kızlarım çok seviyor. Onlar için hazırladım. Ve bu da geleneksel şerbetli baklavamız olarak bir tepsime de şerbetini dökmüştüm. Bir fincan Türk kahvesi eşliğinde hemen doku testine geçiyorum. Tabii bu bölümde isterdim ki sesini de duymanızı. Hakikaten çıtır çıtır bir baklava oldu. Şöyle bir yakın çekimde katlarını göstermek isterim size. Son derece lezzetli ve son derece güzel bir hamurdu. İnşallah vermiş olduğum püf noktaları sizlerin de işinize yarar. Ama ben yine de tekrar belirteyim, infobox'a tüm püf noktalarını, malzemeleri, her şeyi tek tek tekrar yazıyorum. Bu güzelliklerle hepinize hoşça kalın demek istiyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.